Sayın Şimşek'in o 2-3 satırlık açıklamasına ağzım açık böyle hayretler içerisinde baktım. Yani oradaki dil şunu söylüyordu. Dünyanın her yerinde, her ülkesinde, her ekonomi kitabının birinci sayfasının birinci satırında enflasyonun en büyük sebebinin kamu harcaması olduğunu söyler.
Dünyada ülkeler dörde ayrılır.
Heh.
Gelişmekte olanlar, gelişmişler. Arjantin ve Japonya.
<laughs> Benim inancım, tabii yani bunun şeyi diyemem, yukarıdan zembille inmedi.
<laughs>
Benim inancım Trump'ın uygulamalarının piyasanın ve hepimizin beklediği kadar korkunç olmayacağı. Ben bir not artırımı için bu kadar acele edeceği kanaatinde değilim. Ya belki bu işte Londra seyahatleri biraz iyi etki yapıyor olabilir tabii ama yani görünümü pozitife çıkartabilir kanaatinde.
İşe yaramış olabilir. Selamlar efendim, iyi haftalar. Bir pazartesi gününden daha merhaba. Ali abiyle beraberiz. Abi günaydın.
Günaydın, iyi haftalar. Bir Merkez Bankası haftasına hoş bulduk.
Evet, Allah'tan bu ay Merkez Bankası toplantısı var ve en azından programda Merkez Bankası konuşacağız. Önümüzdeki programda da Merkez Bankası ne yaptı konuşuruz. 2 haftayı <laughs> kurtardık demek bu.
<laughs> Tabii.
Şimdi onun
Aslında belli ne yapacağı. Onun için çok konuşacak bir şey de yok yani.
2,5 puan indirir diyor musun?
Cepte.
Peki bunu belki diyecektim ama geçen hafta şeyler oldu. Neyse hemen girelim. Geçen hafta iki tane önemli olay var. Biri piyasa katılımcıları anketi meselesi. Onu az önce seninle yayından önce konuşmuştuk.
Evet. Hı hı.
Bir de Mehmet Şimşek'le Fatih Karahan'ın Londra'da yaptığı temaslar ve oradaki açıklamaları.
Hı hı.
Sanki işler enflasyon tarafında iyi gidiyor. Onun için işte az önce senin söylediğin destekleyecek bir şey söyleyeceğim.
Evet.
2,5 puan indirim cepte gibi. Ben de oradan öyle bir şey anlamıştım.
Evet. Hı hı.
Hem bu iyimserlikle ilgili hem de hala piyasa katılımcılarının %30'a yakın enflasyon beklentisiyle ilgili ne dersin diye başlayayım.
Şimdi zaten hem beklenen veriler hem hedefler hem de bir trajik şeye girdi, bir yola girdi enflasyonun. O gidişat zaten yani Merkez Bankası'nın ne yapacağını destekliyor. Yani onu gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü veriler aşağıya doğru iniyor. Asıl verilerin niye aşağı doğru indiğine bakmak lazım. Şimdi ankette 68 kişi galiba bu seferki ve genelde de biliyorsun benim için çok önemli bu anket çünkü güzel şeyler çıkıyor oradan hakikaten gerçekçi ve tabii finans piyasası katılımcıları olduğu için de okuryazarlık oranı yüksek finansal olarak.
Hı hı.
Orada zaten bir önceki ayın anketinde de Ocak ayı enflasyonu %4 olarak bekleniyordu. Bunda hatta biraz daha da çıkmış vaziyette 4.07'ye çıkmış. Bir sürü zamlar oldu. İşte ücretler arttı.
Hı hı.
Diğer yönetilen, yönlendirilen fiyatlar falan.
Şimdi 4.07 gelir gelmez bilmem. Ama gelse bile önemli bir şey değil. Çünkü 6.5'larda falandı bir önceki Ocak.
Tabii. Baz etkisinde yine yıllık enflasyon geri gelecek.
Yani yine büyük bir ihtimalle 41'in altına inecek. Yani 4 gelse bile 41'in altına iniyor.
Hı hı.
Ondan sonraki ayı 2.65 falan bekliyor. Bir sonraki ayı da yine 2'lerde bekliyor katılımcılar. Yani bunlar gelse bile diğer aylar, diğer 9 ay, 8 ayda 2'nin altında gelirse zaten hedeflerin tutması normal.
Hı hı. Hı hı.
Yani tabii 17,5 hedefini konuşmuyorum bu arada ama 21 bile agresif geliyor.
Zaten Merkez Bankası Başkanı bile 25 civarı bir şey söyledi.
Şimdi ona bir daha bir revizyona giderler. Şu anda anket 27 diyor katılımcılar ama tabii değişebilir.
Aha, evet.
Şimdi birinci sebep bu. Bir kere zaten gelecek olan veriler ve senin dediğin gibi baz etkisi bu indirimi destekliyor. Yani göreceğiz.
Hı hı.
İki, biz zaten siyaset tarafından hadi bakalım dendiğini biliyoruz. Bu çünkü bu retorik ta Kasım ayında başladı.
Tabii.
Merkez Bankası kararlarından sonra çıkan metinlerde biz bunu okuduk zaten.
Hı hı.
Yani başlıyoruz artık. Şimdi tabii orada bir şey satırı var biliyorsun. Genel enflasyonun genel gidişatında kalıcı bir şey görürsek indirmeye başlayacağız demişti. Demek ki onlar kalıcı bir görüyorlar ki o Kasım'dan beri de o metin o şekilde.
Gördüler demek ki yani.
Bir üçüncü sebebi bence en kuvvetli sebep sentetik bir sebep. Çünkü ben geçen haftadan beri Londra'da değil de burada yaptığı Sayın Şimşek'in o 2-3 satırlık açıklamasına ağzım açık böyle hayretler içerisinde baktım. Yani oradaki dil şunu söylüyordu. Biz TÜİK'in enflasyon paketine bakıyoruz.
Hı hı.
Onun içerisinde enflasyona etki ağırlığı olan maddelerde enflasyon altında veya hedefe, bizim hedeflediğimiz enflasyona göre zam yaptık. Ağırlıklı olmayanlara 44 çaktık diyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi
Köprü otoyol gibi.
aynen öyle. Şimdi bir kere o ağırlıkların artık hiçbir şekilde tüketicinin enflasyonunu yansıtmadığını biliyoruz. Bir. İki, TÜİK'in saygınlığının zaten masanın altında dolaştığını da biliyoruz. Üç, bütün bu işlerin başında olan bir insanın ki güvenerek ki bir sürü şeyi düzelttiler, İzlemek istediğimiz insanın ya siz merak etmeyin enflasyonu biz ayarlıyoruz demesi yani resmen o.
Hı hı. Kalem oyunları yapıyoruz demesi değil mi? <laughs>
Bana sorarsan yani bunu hangi dilden bakarsan bunu söylüyor. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Merak etmeyin biz enflasyonu düşürüyoruz dedi.
Şimdi siyasi taraf artı zaten verilerin o tarafa gitmesi. 3, bu sentetik ve bu çok garipsediğim şeyden sonra yani Merkez Bankası'nın böyle bir indirim yapmaması, yani ben utanırım, 3 hafta gelmem buraya, bir daha konuşmam yani.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Ya çok sürpriz yaptırır.
Evet.
Evet.
Yani geçen haftadan önceki haftanın verilerine göre ya da işte bu hem yönetilen yönlendirilen fiyatlar hem diğer etkenlerle sanki enflasyon böyle 5'in de üzerinde gelme ihtimali varmış konusu potaya girmişti.
Evet.
Ama şimdi yine baz etkisiyle ama herhalde o zaman şöyle bir şey düşünmüşüm.
Tamam, fark etmez ki yine nasıl olsa baz etkisinden yine. Evet, evet.
Yani Merkez Bankası 2,5 değil de 1,5 falan hem faiz indirimine devam ediyorum hem de enflasyon hala yüksek gidiyor deyip farklı mesaj, ama geçen haftaki açıklamalar ve şeylerle onu tamamen rafa kalkmış durumda oldu.
Hı hı. İyimser belki. <laughs> Evet. Tabii.
Çünkü geçen hafta işte az önce söylediğim gibi özellikle Fatih Karahan'ın açıklamaları hakikaten önümüzdeki dönemde neyin ne olacağını bize yavaş yavaş göstermeye başladı.
Evet. Ya şimdi tabii şey gibi ses vermeyelim izleyicilere. Hani biz aman faizler inmesin.
Tabii.
Konu o değil. Konu gerçek tüketici enflasyonunun açıklanan rakamlar olmadığı konusu.
Hı hı, hı.
Yani bir kişi söyleyebilir mi bana enflasyonun bu oldu? Özellikle mesela ben kendi harcamalarımdan bakıyorum. Yani geçen yılki yüksek enflasyon etkilerini geçtim. Aralığın başından itibaren acayip etkiler var.
Evet.
Kaldı ki zaten dar gelirli ve ücretli kısmın masrafı belli. Kira, mutfak, eğitim, ulaşım.
Hı hı, hı.
Yani siz hangi ağırlıklardan bahsediyorsunuz?
Yani hele ocağın başından beri bu asgari ücret zammı açıklandığından beri her şeye %30'a yakın zam gelmiş durumda. Evet. Yani bunun ben resmi enflasyon rakamına nasıl yansıyacağını gerçekten çok merak ediyorum. Bir taraftan da bizim sanayi tarafında da bir toparlanma vardı geçtiğimiz şeylerde. O devam edecek mi etmeyecek mi meselesi herhalde önümüzdeki dönemin biraz o faiz kararlarını da etkileyecek.
Evet, aylar sonra ilk defa. Ya şimdi tabii kredilerde biraz açılma, hala likidite yüksek çünkü falan. Oradan açılma hala şeyler çok yüksek. Hem ticari kredilerin oranı hem tüketici kredilerin faiz oranı hala çok yüksek ama en azından biraz akses, ulaşım krediye artacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Çok yüksek.
Ben sanayi tarafında tabii bu yüksek likiditeyle bu enflasyona yansıyor eninde sonunda.
Hı hı.
Artık geçen hafta açıklanan Türkiye tarihinin en muhteşem bütçe açığı geldi. Yani 63 milyar dolar.
Hı hı.
Bu çok büyük bir veri. Biz zaten hani diğer özellikle sanayileşmiş ve gelişmiş ülkelerle karşılaştırıldığında bizim kamu borcunun GSY oranı çok yüksek değil.
Düşük.
Gayet iyiyiz. Ama son 2 senedir bir önceki de 50'lerin üzerindeydi. Bu bana şunu anlatıyor. Şimdi her konuşmasında Sayın Şimşek bütçeyi kontrol altına alacağız diyor. Okey, tamam.
İnanalım, güvenelim. Benim gördüğüm kamu harcamaları, yani biliyorsun dünyanın her yerinde, her ülkesinde, her ekonomi kitabının birinci sayfasının birinci satırında enflasyonun en büyük sebebinin kamu harcaması olduğunu söyler.
Hı hı. Hı hı.
Yok, görmüyoruz.
Dünyada böyle bir fenomen var ama yani müthiş bir bütçe açığı ve kamu borcu bölü gayri safi yurt içi hasıla şeyi var.
Pardon, Arjantin 14 yıl sonra kahramanım Milei pozitife geçti.
<laughs> Evet. <laughs> Yani
Yani. <laughs> Niye biliyor musun?
neydi o? Dünyada ülkeler dörde ayrılır.
Heh.
Gelişmekte olanlar gelişmişler. Arjantin ve Japonya.
<laughs>
<laughs> Neden?
Şey ama yani kadük bir tanım.
Hı hı.
Çünkü bu kategoriler hiçbir zaman değişmiyor. Yani son 5000 senedir hala hangi grupta kim varsa onlar var.
<laughs>
Öyle değil mi? Ya bir de gelişiyoruz biz bu arada.
Evet. Hiç sürekli bir de gelişmeye direnenler var.
Evet.
Biz biraz oraya bazen giriyoruz.
Yani şimdi tabii analoji yapıyorum sadece kamu harcamalarından ve enflasyon için konuşuyorsak burada.
Hı hı.
Seçim kampanyasında Milei yani muhteşem bir şeyini izledim. Yine böyle arkada tuğla bir duvar, sahneye çıktı, kampanya yapıyor.
Hı.
Mıknatıslı beyaz tahtaya 20-30 tane böyle arkası mıknatıslı bakanlık şeyi yapıştırmış.
Hı hı.
Onları tek tek alıp yere attı ve yaptı dediğini.
Evet. Hı hı.
Yani yarıya indirdi hükümeti.
Evet.
Demek ki oluyormuş. Bu arada 199'da olan enflasyon da 118'e indi.
Hı hı.
Tabii çok büyük yapısal sorunları olan bir ülke yıllardır falan. Ama doğru yolda olduğunu görüyoruz. Yani en azından da kamu harcamalarının enflasyona olan müthiş etkisini görüyoruz.
Hı hı. Yani müthiş bir şekilde bizle kıyaslayacak olursak ki oradan geldiğimiz için söylüyorum. Bizde kadroların iç içe geçmişliği ve bu şekilde neşter atmanın imkansızlaşması durumu var. Yani bu örümcek ağı gibi olmuş durumda doğal olarak. Çünkü çok uzun bir süre var.
Çok haklısın.
Arjantin'de bunun olmasının sebebi köklü bir hükümet değişikliği olması. Aksi takdirde bunun şimdiki şey bile işte az önce sen söyledin, TÜİK Başkanı bile hani ilaç için ya da göstermelik görevden alınamadı yani.
Olmaz ama tabii daha derin sorunlarımız var bizim. Bir sürü ülkede var bu. Hatta şimdi Amerika'da da baş gösterecektir. Bütün bunların mucidi, bunun ismi ekonomik faşizm.
Hı.
Bütün bunların mucidi Mussolini'dir.
Aha.
Yaptığı ekonomi üzerine devrimlerden bir tanesi şuydu. İktidardaki siyasete muhtaç olan kadroları artır. Bu genellikle hükümette çalışanlar veya fakirler yardımlarla.
Aha.
Bu bir. İkincisi etrafında iktidarda olan siyasete muhtaç olan iş çevrelerini arttır, sanayi falan.
Üçüncüsü de diğer konular var, işte basını kontrol et falan gibi. Şimdi bu iki ana maddeyi biz şu andaki bütün ülkelerde görüyoruz. Böyle olunca yani siz hükümeti 8'e katlarsanız yani hem kontrolünüzü arttırıyorsunuz hem enflasyonu arttırıyorsunuz.
Hı hı.
O zaman da o kontrol için size oy veren şeyin kitlenin enflasyon var şikayeti yerlerde kalıyor.
Hı hı. Hı.
O zaman etmeyin.
İşte şimdi aslında bugün az sonra konuşacağız. Trump başlıyor, Elon Musk var ve Dogecoin Department of, yanlış söylemiyorsam, Government Efficiency.
Evet.
Yani az önce senin söylediğin şeyin <laughs> terse dönme ihtimali şu anda Amerika'da bu şeyle beraber olabilecek mi?
Yani başka türlüsünü yapıyor.
Yani o verimliliği, hükümetteki kamu harcamalarındaki verimliliği sağlayabilecek mi meselesi?
Evet. Ya şimdi çok romantik şeyler dinliyorum. Ya bir kere daha büyük bir savaşı var. Derin devlete karşı
Hı hı.
seçilmiş başkanın daha kontrollü olacak. Keşke olsa. Yani o derin devlet dünyanın nasıl içine ettiğini yıllardır görüyoruz burada ya. Savaşlardı, silahlanmaydı falan. Keşke yapabilse ama bana biraz romantik gibi geliyor. Hele 4 senelik bir şeyde, kısa bir şeyde.
Hı hı.
Öbür taraftan da ben bir Amerikan vatandaşı olsaydım böyle bana çok veren birkaç tane mega tech milyarderin beni yönetmesine zaten yönetiyor. Biraz içerlerdim.
Aha.
Yani bu kısımlar bana hem biraz romantik hem de biraz önce söylediğim Mussolini formülünün biraz daha çarpıtılmış başka bir şey olarak geliyor. Yani gerçekten dediklerini yapabilirlerse bu efficiency departmanında olur ama yani şimdi şey yine başladı. Yani bir iki güne yine bitiyor bütçe şeyi, hükümetin harcama şeyi.
Hı hı. Kapanma konusu.
Bitti bitecek. Yani 36 trilyon, 36,1 trilyon.
Hı hı.
Bunlar ilk şeye başladıklarında <clears throat> 1917 falan ilk defa bütçe konuşmaları yapıldığında bir sınır getirildiğinde Birinci Dünya Savaşı'na girecek Amerika diye ilk defa şeyi açmış Kongre, tamam ya biraz daha harcayabilirsin demiş. 1939'dan beri de hep limit var. Evet, galiba yanılmıyorsam ilk limit 43 milyar dolar falan. Yani 43 milyar 36 trilyon dolar.
<laughs> 36 trilyon.
103 defa yukarı çekmişler.
Evet.
1939'dan bugüne kadar. Şimdi bir daha olacak tabii ki. Burada ben şeyi görmüyorum yani nasıl hükümeti küçültecek. Tamam ya, efficiency başka birkaç tane yerden kesecektir eminim. Ama şey kısmında ekonomik sonuçları açısından esas onu konuşalım biz yani bizim izleyiciler açısından.
Hı hı hı.
Şimdi biliyorsun evreler halinde oldu. İlk seçildiğinde Trump trade yaşadık. Bütün dünya çok mutlu oldu. Hisse senetleri, bitcoinler, bütün riskli varlıklar, her şey uçtu. Arkasından ters Trump trade geldi ki şu anda onun sonunu yaşıyoruz.
Hı hı.
O neydi? İşte tahvil yatırımcıların uzun vadeli riskleri için daha fazla risk primi istemeleri nedeniyle birdenbire bütün dünyada tahvil getirileri yükseldi. Bu tabii finansal piyasalara ve riskli varlıklara negatif etki yaptı.
Hı hı.
Artı ana iki konu Trump'tan korkulan bir gelir, gelir gelmez 2 saat sonra kitleler halinde göçmenleri kovacak. Öbür taraftan da tarifler, büyük vergiler. Bunlar insanları çok korkuttu. Korkutmaya da devam ediyor.
Evet.
Ve öyle ki hala şey fiyatlamaları, vadeli işlemlerin fiyatlamaları hala belki bir tane indirim gösteriyor. Ama farkındaysan şimdi işler gerçekleşme, yani bugünden itibaren göreceğiz.
Tabii.
Yani nasıl konuşma yapacak?
Hemen zaten kararnameleri çıkar hazırmış hepsi ve evet.
100 tane falan yapacağım diyor yani. Executive order değil mi?
Yani hiç öyle biraz kenarından yapalım, bekleyelim, görelim falan yok.
Evet. Güzel, bizim için güzel. Yani finansal piyasaları izleyenler için güzel. Çünkü biz kalkıp da ya bu Trump'ın piyasalara etkisi ne olacak diye 3 ay beklemeyeceğiz. Yavaş yavaş görmeye başlayacağız.
Tabii.
Benim inancım, tabii yani bunun şeyi diyemem, yukarıdan zembille inmedi. Benim inancım Trump'ın uygulamalarının piyasanın ve hepimizin beklediği kadar korkunç olmayacağı, en azından korkunç olarak beklediklerimizin kademeli olarak geleceği ve hatta piyasalara da daha iyi etki yapacağı kanaatindeyim.
Hı hı.
Bu tabii daha birinci günden olmayacaktır. Dolayısıyla ben zaten Waller da guvernör, Fed guvernörü nereden çıktı, yumurtadan çıkar gibi cuma günü ya 3-4 indirim olabilir falan dedi biliyorsun.
Hı hı. <chuckles>
Yani yarımı fiyatlıyor piyasa. Yani 3.90 fiyatlıyor 2025 sonuna.
Hı hı.
3-4 indirim olması demek 3 demek.
Hı hı.
Yani o birdenbire şey, bir de enflasyon da yüksek çıktı ama beklenildiği kadar yüksek çıkmadı falan biliyorsun. Bir de piyasa algısı çok önemlidir. Bu haber başka bir konjonktürde çıksaydı 2.9 Allah Amerika yıkıldı faizleri yükseltecek diye de reaksiyon gelebilirdi.
Evet.
Burada yüksek gelmesine rağmen beklediğimiz kadar yüksek. Bu konjonktür hepsi bir sürü şey kaotik ortamda her şey her şeyi etkiliyor. Ben yani uzun lafın kısası diye söylüyorum. Yılın ikinci yarısında belki o zamana kalmaz bile bambaşka şeyler konuşuyor olabiliriz.
Kal.
Ben iyimser taraftayım Amerikan faizleri açısından. Bu hem dolar için hem bütün dünya ekonomisi için hem bizim için hem riskli varlık piyasaları için pozitif olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. O zaman altının biraz daha kuvvetlenme ihtimali, Euro dolar paritesinin artık evet belli bir yere geldikten sonra tekrar belki o 1.12-1.07 arasında tekrar geri dönme ihtimali.
Evet. İşte ama ikinci yarıdan itibaren diyeyim yani. Evet. Aynen. Evet. Evet. Kaldı ki belki Avrupa'da o kadar hızlı indiremeyecek.
Dolayısıyla
Yani çünkü biliyorsun Almanya ve Fransa'da böyle hafif hafif enflasyon böyle.
Sanayide özellikle hareketler var. Şimdi bir şey gelmiş de onu ECB'den Holzman, Ocak ayında faiz indirimi kesin bir karar değil.
Hı. Evet.
ECB'nin enflasyon artarken faiz indirmesi kredibilitesi açısından risk demiş. Tam aslında senin söylediğin şeyi teyit ediyor.
Hı hı. Evet.
Ama yani
Yani 4 indirim bekliyorduk biz 1.75'e kadar. Belki o kadar olmaz. Yani indireceklerdir. Yani en azından iki tanesinin geleceğini biliyoruz yani.
hatta Jumbo söyleyenler de 50 diyenler de oldu.
<laughs> Tabii. O göre değişir hep. Evet.
Şimdi bizim tarafı geçtik, Amerika'ya geldik ama hatırlatma yapalım. Cuma günü Moody's'in not kararı var Türkiye için. Yavaş yavaş o not kararları da tekrardan gündemimize gelmeye başlayacak.
Moody's'in son görünümü yanlış hatırlamıyorsam durağan idi.
Hı hı.
Yani ben bir not artırımı için bu kadar acele edeceği kanaatinde değilim. Ya belki bu işte Londra seyahatleri biraz iyi etki yapıyor olabilir tabii ama yani görünümü pozitife çıkartabilir kanaatindeyim ama bakalım yani bilmiyorum tabii yani.
İşe yaramış olabilir. Hı hı. Petrol fiyatlarında geçen hafta enteresan hareketler oldu. 80 dolarlara kadar geldi. Önemli olduğu için çünkü bundan sonra Trump'tan sonra da bambaşka bir şeye yola girebilir.
Evet.
Çünkü petrol fiyatlarının artmasının sebebi Amerika'nın Rusya'ya yaptırımları iki şirketi daha sokması.
Ana şey oydu.
Orta Doğu'daki gerilimler zaten şey yapıyor.
Bir de şey vardı, dur ondan da bahsedelim. Yani bizim TÜİK'ten bahsederken Çin'in TÜİK'inden bahsetmemek olmaz değil mi?
<laughs>
Yani onlar bizimki gibi böyle yanından geçip 4.99 veya 5.01 de açıklamıyorlar. Hedef 5'ti, aha 5 <laughs> oldu onlar.
5'te 5. <laughs>
Çok iyi oturtturdular yani. <laughs> IMF bile çok nazik ve resmi bir açıklama yaptı biliyorsun. Çok şaşırdık falan. <laughs> Çok positively şey dedi, surprised olduk dedi. Petrol kısmında bence yine piyasanın algısı heyecanlı ve aceleci oldu.
Hı hı.
Çünkü çok çift taraflı rüzgarlar olmaya devam edecek. Yani bunlardan biliyorsun petrolün ana oyuncusu OPEC. Bir onu alalım. OPEC Plus. OPEC Plus habire uzattı üretim kısıntılarını ve uzatmaya da devam edecek.
Hı hı.
İki, talep sağlıklı, petrol talebi artık Çin TÜİK'in itelemesiyle iyi giderse talepte de daha güzel bir hareketlenme olabilir. Bunlar petrolü destekleyici rüzgarlar. Petrolü destekleyici başka bir rüzgar daha var. Senin de söylediğin gibi ama onun yanında bir de İran var tabii. Yani Amerika'nın Rus ve İran petrolüne karşı baskısı devam etmeye yani sürecek o.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar petrolü arkadan iten şeyler. Ama diğer taraftan da Trump amcanın sözü var bize yani. Gaz, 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 bol petrol gelsin.
Drill, drill, drill.
Yani çift taraftan gideceğini düşünüyorum. Ben çok absürt şeylere uçacağını zannetmiyorum. Aşağı taraf 70, bir kere Brent için konuşuyorum.
Hı hı.
Tamamen limitli. Yukarısı 85 max.
80, 85.
Evet.
Zaten hep o öyle bir 70'ten de aşağı gitmiyor.
Evet.
O zaman hemen bir müdahale geliyor.
Evet. Ya bu sene Öyle görüyorum petrol. Yani başka bir şey çıkmazsa.
Çünkü bizde de benzin fiyatları falan da arttı da onun kaynağı petrol fiyatlarındaki son bir aydaki %10 artış, onu da söylemiş olalım.
Evet. Evet.
Çünkü o enflasyona da tabii ki bizde olumsuz yansıyor. Kısa vadede euro, dolar ve altınla da ilgili konuşalım. Çünkü çok fazla yorum geliyor. Bir de gümüş tabii ki. Gümüşü biliyorsun, en azından ağzımızdan bir iki gümüş <laughs> kelimesi duyulması gerekiyor.
<laughs> Vazgeçemedik gitti şu gümüşten.
<laughs> Hareketliydi ama son bir haftada.
Şimdi çok uzun vade bakarsan altın ta 1980'de yaptığı 800 dolar şeyini, zirvesini enflasyona ayarlarsan onu 2024'ün ortasında oraya ulaştı altın.
Hı hı. Hı hı.
Gümüş aynı orada da biliyorsun Hunt biraderlerin falan zamanı corner etmişlerdi piyasaları.
Hı hı.
Yine 1980'den bahsediyorum. O zirveden kilometrelerce uzak. Bırak o zirveyi, ondan sonra oluşan iki zirveye bile uzak.
Hı hı.
Yani çok underperform etmiş vaziyette. Çok altında kaldı. Ve yani sanayide kullanımı evet gümüşün devam ediyor. Özellikle elektrikli otomobiller falan bilmem ne ama yani işte güneş enerjisiydi, şuydu buydu.
Yenilenebilir de falan da var.
Anlaşılıyor ki o talep gümüş için arkadan bir motor yapmıyor. Gümüşün bütün motoru altın. Yani altın giderse o gidiyor ama tabii göreceli olarak yani altın tarihi enflasyona ayarlanmış zirvesindeyken gümüş onun 20'de birinde falan, yani o kadar az.
Hı hı.
Altın için o zaman konuşarak yani gümüşü yapmış oluyorum.
Aha.
Ben geçen sefer yaptığım yorumlardan çok daha şey değilim, farklı değilim. Pozitif ve momentumu hala var. Aşağı taraf tamamen kısıtlı. Biraz önce beraber yaptığımız o yılın ikinci yarısı için iyimser senaryoyu dışarı çıkartıp nötr olarak kaparsak ben altının herkesin konuştuğu gibi bu sene 3000 doları bulacağı kanaatinde değilim.
Değilsin.
Aynı zamanda geçen sene verdiği %25, %28 prim vereceği kanaatindeyim ama pozitif her türlü. Ama dediğim gibi o birdenbire piyasa iyileşir, birdenbire Fed 3-4 tane indirim yapmaya falan başlarsa bambaşka şeyler konuşuyor olabiliriz. Ben şu an için erken olduğunu düşünüyorum.
Yani çok enteresan bir şekilde güçlü kaldı kısa vadede. Yani o faizlerin artmasına rağmen, yani 4.80'e ABD 10 yıllıklar gelmesine rağmen,
Hem o hem savaş ateşkes, hem Trump geliyor belki Ukrayna'da çözülecek falan.
evet, ateşkes olacak falan. Hala hiç etkilenmedi, evet.
Bunlardan hiç etkilenmedi. Evet.
O biraz bana şeyi hatırlatıyor.
Evet.
Merkez Bankası alımlarının hala devam ettiği, evet.
Çin bir daha açıkladı. Çok haklısın. Geçen senenin motoru oydu.
Evet.
Merkez Bankası alımıydı.
Aynen öyle.
Bu sene aynı şiddette ben Dünya Gold Konseyi'ni izliyorum raporlarını. Bu sene aynı oranda Merkez Bankası alımı beklemiyorlar ama yine sıhhatli Merkez Bankası alımı olacağını.
Hı hı.
Geçen sene perakende tarafta şey çok düşüktü. Bu sene onun biraz daha pick up edeceğini düşünüyorlar. Yani mücevherat için falan.
Hı hı hı.
Dolayısıyla altının yani aşağı taraf tamamen kısıtlı. İşte Abartmak istemiyorum yani 3000 herkes ya çabuk konuşuluyor onlar.
<laughs> Evet.
Teknik bazda hem günlük hem haftalık grafiklerde bir şey yok. Gayet sağlıklı. Aylık bazda hala bir şişiklik var. O şişikliğin gitmesi senaryoyu daha da düzeltir. Gitmesi için altının düşmesi gerekmiyor. Biraz buralarda takılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani.
Bu haftanın sonuna doğru PMI verileri gelecek. Onlar önemli olacak. Bütün dünyadan neredeyse alacağız.
Evet. Evet. Amerika bomba gibi gidiyor yani.
Şöyle bir evet. Şöyle bir Uzak Doğu, Avrupa, İngiltere serbest zaman veriyorum şu anda.
Yani.
<laughs> Hangisinden istersen ondan sonra da yavaş yavaş kapatırız.
Avrupa'da ekonomik faaliyet zayıf.
Hı hı.
Biraz toparlanma ışıkları geldi. Almanya ve Fransa'da enflasyon biraz toparlanma şeyleri geldi ama bence Avrupa hala faiz indirimi tarafında durmaya devam edecektir. İngiltere daha karışık. Enflasyonları beklenenden daha düşük geldi hakikaten. Hizmet tarafında bayağı bir azalma var ama maaş artışları hala çok yüksek. Artı işte bu İşçi Partisi hükümetinin ne halt yiyeceği vergiler artı harcamalar insanda bir asabiyet yaratıyor. Onlar sadece iki indirim bekliyor, devam ediyorlar. Çin bu sabah şeyleri indirmedi, indirmesi bekleniyordu. Çin hala şey kısmına konsantre olacak diyorum ben bu sene. İç tüketimi artırıcı önlemlere gidecek diye ve burada da ben indirim bekliyordum oranlarında, yapmadı öyle bir şeyi.
Hı hı.
Bence Trump'ı bekliyorlar ama şimdi yönetilen, merkezi bir taraftan yönetilen bir ekonomi olduğu için ve zengin bir hükümet olduğu için bence Çin hükümetinin getirdiği bütün bu bol likidite ve teşvikler Çin'e eninde sonunda pozitif etki yapacaktır diye düşünüyorum. Şey kısmı kesin olarak Yuan tarafında biraz daha devalüasyon bekliyorum ama yani çok değil.
Hı hı.
Yani %5'ler. Çünkü biliyorsun şeyde sıkı bir devalüasyon yemişti ilk Trump hükümetinde. Japonya'dan da artık artırım bekliyorum.
Aha.
Yani gelecek. Zaten belki son 900 senedir <laughs> ilk defa JGB'ler 1.26,5'u gördü. Yani ne zamandır görülmemiş.
Hı hı.
İndi şimdi 1 1'lere, 1.10'lara falan da bence oradan bir gelecek artık. Onlar hatta yani şeyin tam tersine, İngiltere'nin tam tersine hükümet, bunlar da genelde Mart aylarında maaş artışları geliyor. Hükümet maaşları artırın diyor.
Evet. Geçen sene de benzer bir şey yapmışlardı.
Evet, yani oraya gelecekler sonunda. Dünya turum bu kadar. Bence Avrupa ve şeyden, yok Avrupa diyeyim en azından faiz indirimleriyle ilk çeyrek, ikinci çeyreği geçireceğiz.
Hı hı.
Trump'ın daha pozitif, negatif olanlarından daha fazla pozitif etkilerini göreceğimizi düşünüyorum. İkinci yarıdan sonra güneş daha parlak olabilir.
Bugün zaten genel itibariyle iyimser gördüm seni. Yani hem ikinci yarı, <laughs> yılın ikinci yarısı için hem de kısa vadeli için de bir de her ülke, evet.
<laughs> Kötümserlik biliyorsun kendi kendine zarar vermeden başka bir şey değil.
Evet.
Sabah iyi gelmişsin bence bugün. Yol da iyi geçti herhalde.
Evet. Evet, evet, evet. Güzel kızların yanında oturdum. <laughs>
<laughs> Belli oluyor. Bu haftalık bu kadar diyelim istersen.
Evet.
Önümüzdeki hafta tekrar devam edeceğiz.
Abi şimdi Merkez Bankası indirmezse haftaya yokum.
<laughs> Haftaya solo yaparım ben eğer Merkez Bankası indirmezse.
<laughs>
Bu hafta bir tezatı size yaşatmak istedik. Kıyafetlerimiz açısından da onu da söyleyelim. Bunu çünkü illaki yoruma şey gelecektir.
Evet. Hatta biz artık siyah beyaz falan giyinelim yani, değil mi?
Evet. <laughs> Öyle bir şey var. Hafta sonu programı sabah neredeydi? Habertürk'te olması lazım.
Hı hı.
İki kadın pişti oldular birkaç hafta önce. Sonra da o bir vibe oluştu. Her hafta aynı şey giyiyorlar artık.
Aa, aa.
Biz de benzer bir tezat, kontrast şeyi yapabiliriz.
Önceden konuşalım.
Önceden konuşalım. Evet, ağzına sağlık abi. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Bol kazançlar diliyoruz.
Hoşça kalın.